Merhaba, hayallerindeki sen olmaya bir adım daha yaklaşmak için doğru yerdesin, hoş geldin. Fark ettim uzun zamandır e, bugünün mesajı nedir mes- e, videosu çekmemişiz. Hadi dedim yapalım bunu. Bakalım bugün bize meleklerimizin, şamanların ve aynı zamanda ruh hayvanlarımızın mesajları neler? İlk önce şaman kartlarını bir soralım bakalım. Sevgili şaman ruhlar, bize bugün nasıl bir mesajınız var? Siz de enerjinizi buraya odaklayın. Sadece bana değil hepimize çıkmış olsun. Hepimizin enerjisine uygun ortak bir kart olsun. Ay, güzellik yolu. Çok güzel. Şöyle dört numaraymış. Hemen okuyalım. Hem yaşam biçimimizi hem de uygulamayı gösterir bu kart. Yol, yaşam boyu yolculuğumuz esnasında önünüzdeki, arkanızdaki ve çevrenizdeki tüm güzellikleri fark etmeyi seçmeyi ifade eder. Uygulama, içinde bulunduğunuz her duruma güzellik katmak için yaptığınız hareketlerdir. İşler çirkinleştiğinde bu zorlu duruma bakış ve bütünlük getirecek şekilde davranın. Etrafınızdaki herkes sadece karanlığı algıladığında ışığı işaret ederek saklı değerleri ortaya çıkarmaya yardımcı olun. Güzellik yolu sizi yaşamınızda güzellik yaratmaya, kendi içinizdeki ve başkalarındaki güzelliği fark etmeye davet ediyor. Gülleri koklamak, derin bir nefes almak, yıldızlara bakmak ve sizi çevreleyen ihtişamın farkında olmak için durun. Hangi koşulda olursanız olun etrafınızdaki güzellikleri fark edin. Hayatın size yumuşak ve nazik bir şekilde öğreteceği dersleri alacaksınız. Bozulduğuna inandığınız ilişkileri düzeltmeye çalışmayı bırakın. Şu anda her şeyin tam olması gerektiği gibi olduğunu kabul edin ve bunun içindeki güzelliği fark edin. Bunu anladığınızda istediğiniz değişikliği yapabileceksiniz. Başkalarının karanlık tarafları ve kusurları hakkında dedikodu da yapmayın. Daha sonra bir bedel ödemek istemiyorsanız sadece eğlence olsun diye bir işe ya da bir ilişkiye girip sözde güzellikler karşısında baştan çıkmamaya dikkat edin. Çok güzel. Kesinlikle katılıyorum şamanlara. <laughs> Teşekkürler uçtuk. Şimdi ruh hayvanlarımızdan alalım. Bakalım onların bize vereceği mesaj ne? Siz de enerjinizi buraya odaklayın ki hepimize uygun olsun.
Evet, sevgili ruh hayvanları. Hepinizin mesajı güzel ama hanginizin mesajı? Vay, altmış altı beyaz kuzgun ruhu. Ve mesaj ne? Sihire güvenin. Hadi bakalım detayları da okuyalım. altmış altı sonlara doğru olsa gerek altmış altı. Evet. Evrenin, pardon, evrende hiçbir şey gelişigüzel değildir. Çünkü bu girift olarak yaratma ağı bütün olayları birbirine dokur ve zamanın başından beri de bu böyle olmuştur. Tesadüflerin bir anlamı vardır ve beyaz kuzgun ruhu modelleri tanıyabilmeniz için eş zamanlıklara dikkat etmenizi hatırlatıyor. Mesela bir şey düşünüyorsunuzdur, saate bir bakarsınız on bir on bir gibi. Rüzgarlar bile kutsal ruhun herkes için tasarladığı planın sihrine katılarak belli bir model içinde dans eder. En yüksek hayır ve niyetlerle uyumlanırsanız, beyaz kuzgunun size yol gösterdiğini, sizin müttefikiniz ve kutsal ruhtan gelen bir haberci olduğunu anlamaya başlayacaksınız. Işıkla uyumlanırsanız her şeyin gözün her zaman göremediği ve zihnin her zaman kavrayamadığı yollarla uyumlu bir şekilde birlikte çalıştığını fark edeceksiniz. Evren şu anda sizi ışığa çekerek ve size doğuştan hakkınız olan sihri ve mucizeleri getirerek sizin adınıza plan yapıyor. Çok hoşuma gitti. Bunu tekrar okumak istiyorum. Evren şu anda sizi ışığa çekerek ve size doğuştan hakkınız olan sihri ve mucizeleri getirerek sizin adınıza plan yapıyor. Şimdi her yerde ve her şeyin içinde olan dünyanın sihrine güvenme zamanıdır. Her şeyin adeta sihirle nasıl bir araya geldiğine dikkat edin. O zaman her şeyi sizin iyinize göre ayarlayan büyük kutsal ruhun elini göreceksiniz. Wow. Teşekkür ederim. You can really dance. Güzel. Ve en son bir de meleklerimizden mesaj alalım. Bakalım meleklerimizin bize mesajı ne? Sevgili meleklerim. Bütün mesajlarınız çok güzel. Ama özellikle bir tane, aa, bir tanesini istiyorum. Yolun açık. Merak etme. Yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Biraz unicorn vari bir at bu mübarek. Evet, yolun açık. Mesajımızı da alalım.
Doğru yoldasın. Bil ki yolunda destekleniyorsun ve bil ki ışığın, yüreğinin yolu sadece güzelliklerle dolu. Bugün güzellikten gidiyoruz, hadi bakalım. Yoldaki tümseklerin yalnızca öğrenme sürecinin bir parçası olduğunun farkına var. Zihnini, ellerini sadece ışığa uzat. En önemlisi yolculuğun tadını çıkart. Ve yolculuklardan gidiyoruz bugün. Her anın keyfine vararak yaşa. Şöyle bir şey, hepsini birleştirince bir yolculuğa çıkıyorsun ve böyle, e, yoldaki güzellikleri seyrede seyrede gidiyorsun. Ne kadar güzel olur değil mi? <laughs> Evet. Işığın yolunda ilerlemenin aslında rahat ve zevkli bir yolculuk olduğunun farkında olarak ilerle. Yüreğinin ve yaşam amacının yolunda yürürken etrafın içinde ışık ol. O ışık seni yüreğindeki ışığa taşıyan güç olacak. Öyle olsun, öyledir. Teşekkürler. Üç tık. Sevgiyle ve ilahi muhabbetle selamlıyorum. Güzel kalbinizi ve ruhlarınızı. Şahane bir gün geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.